Arkadaşlar herkese merhaba. Bu akşam çok güzel, çok basit bir tarifle geldim sizlere. Özellikle kemik erimesi olanlar, kemik sağlığı problemi olanlar, eklem rahatsızlıkları olanlar, e, çocukların gelişim dönemi, kemik gelişim dönemi dahil olmak üzere özellikle kemik sağlığı üzerine daha doğrusu vereceğim tarif. E, iki malzemem var. Bir tanesi susam arkadaşlar, bildiğimiz susam. Hemen şöyle gösteriyorum. Diğeri de yoğurt, gördüğünüz gibi ev yoğurdu olması mutlaka ki daha iyi olacaktır. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken tek basit bir şey var. Susamı birazdan göstereceğim, tavaya alacağım. Kendi yağını salana kadar hafif kavuracağım. Asla yanmayacak. Hafif kahverengileşecek. Kendi öz yağını salacak. O yağını saldığı gibi de yoğurda karıştıracağız ve öyle tüketeceğiz. Şimdi hemen tavaya alıyorum, size de gösteriyorum. Susamı tavaya aldım. Bir yemek kaşığı susamım var. Şöyle yakmadan arkadaşlar kendi yağını salana kadar kavuruyorum. Biliyorsunuz susam çok fazla yağ barındıran bir besin, bir tohumcuk diyorum ben buna. E, müthiş faydaları var. Bakın bunu isterseniz arama motorlarından taratın. Ben hepsine tek tek girmeyeceğim. Ben özellikle kemik sağlığı için çekiyorum bu akşam bu videoyu. E, inanın kalp sağlığınızdan tutun e, karaciğerinize kadar, ne bileyim e, aklıma gelemiyor şu anda, kansere kadar, saç sağlığına, tırnak sağlığına kadar o kadar çok şeye ciddi anlamda faydası var ki e, belki de birçoğumuz bunu bilmiyoruz e, veya bilenler için en azından bir hatırlatmış oluyoruz diye düşünüyorum. Susam kendi öz yağını salgıladıktan sonra bunu yoğurdumuza karıştırıp yiyeceğiz. Günde bir kez arkadaşlar. E, tek sıkıntılı kısmı şu. Susam alerjen bir besin arkadaşlar. Alerjik bünyeye sahip olanlar, susam alerjisi olanlar bunu mutlaka dikkatli tüketmeliler. E, çünkü alerji yapabiliyor, kızarıklık, kaşıntı, öksürük, hapşuruk, burun akıntısı gibi alerjik reaksiyonlar gösterebilirsiniz. Dolayısıyla böyle bir durumda susam tüketmeyeceksiniz arkadaşlar. Bunu tüketmeyeceksiniz. Ama eğer tüketebiliyorsanız mutlaka tüketin. İnanın bana vücudunuza vereceği faydalar saymakla bitmiyor. Evet bakın şimdi kendi kendine yapışmaya, toplanmaya başladı. Bu da yağını salıyor demek oluyor arkadaşlar. Yağını saldığında, hafif kahverengileştiğinde, çünkü bize susamın içindeki o öz yağı lazım. Susamla birlikte bunu tüketeceğiz. Ağzınızdaki e, bakterilerden tutun arkadaşlar, vücuttaki iltihaba kadar. O kadar çok şeye faydalı ki susam. Aç karnına tüketmek böyle şeyleri daha iyi aslında arkadaşlar. Tüketebiliyorsanız aç karnına tüketin. Ee, eğer her gün tüketmek size e, alerjik olarak veya başka türlü bir sıkıntı verirse haftada iki ya da üç kez tüketmeye gayret edin.
Hep soruyorsunuz aç mı tok mu gibi. Günde bir kez tüketmeniz yeterli. Bunu bal ile de hazırlayabilirsiniz. Yoğurt tüketemeyen arkadaşlar bunu bal ile de kullanabilirler. Sadece e, baldaki tarifi şu olacak arkadaşlar. Ne kadar susam o kadar bal. Yani eşit ölçülerde kullanacaksınız. Yoğurtta ise bir yemek kaşığı susam şöyle bir su bardağı kadar yoğurdun içine karıştırılarak kullanılacak. Evet, susamım gördüğünüz gibi kahverengileşti ve yağını da saldı. Şimdi hafif soğusun, ondan sonra yoğurduma karıştıracağım ve bu şekilde tüketeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi susamı da koydum. Güzelce karıştırıyorum. İyice karışmasına dikkat edin. Susamın o kendini sıcakla birlikte salan yağı yoğurtla tamamen teneffüs etmeli. Bunu bu şekilde tüketiyorsunuz. Alerjik bir bünyeniz yoksa, susam alerjiniz yoksa mutlaka tüketmeye gayret gösterin derim arkadaşlar. Ee, susam alerjinin dışında mesela bende şöyle bir şey yapabiliyor. Bazen mide ağrısı yapıyor bende. Ee, öyle durumda eğer size de mide ağrısı yaparsa siz de tok karnına tüketin. Her gün tüketemiyorsanız da haftada iki üç kez bunu tüketmeye gayret edin arkadaşlar. Çünkü susamda yüksek bakır var. Yüksek e, çinko var arkadaşlar. Bunlar da neye yarıyor? Artriti önlüyor. Artrit ağrılarını rahatlatıyor. Kemikleri, eklemleri, kan damarlarını güçlendiriyor arkadaşlar. O yetişme çağında olan çocuklarımız için bile bol bol e, susam, eğer alerjik bünyeleri yok ise tabii ki bol bol susam tüketmelerine e, gayret gösterirseniz kemikleri daha sağlıklı, daha güçlü olacaktır. Bu aynı zamanda sizin tırnak, diş ve saç sağlığınıza da etki edecek. Bunu da sakın unutmayın. E, magnezyum var susamın içinde. Bu da ne yapıyor? Solunum yolu rahatsızlıklarınızı, özellikle astımlı olanlar, bronşitli olanlar gibi arkadaşlar, üst solunum yolu enfeksiyonuna bağlı iltihabik durumları olanlar gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Ama tekrar tekrar söylüyorum, susam alerjen bir besindir. Kullanmadan önce mutlaka e, birazcık yiyin, deneyin. Baktınız size alerji yapmıyor, ona göre kullanın arkadaşlar veya doktora sorup da kullanın. Tek sıkıntılı yönü alerjen bir besin olması. Bunun dışında inanın size hiçbir zararı dokunmayacak besinlerden bir tanesidir. Hatta yararı dokunacak, çok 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 yararı dokunacak. Çünkü kanseri önlemeden tutun da arkadaşlar, yani işte saç sağlığına kadar, karaciğere kadar, e, kemiklere kadar o kadar çok şeye faydası var ki arama motorlarından da dediğim gibi yine bakabilirsiniz. Çok güzel, çok basit bir tarifti. Kemik sağlığı e, sıkıntısı olanlar kullansınlar. Çok çok memnun kalacaklar. Çok rahat edecekler. Bu akşamlık benden bu kadar. En kısa zamanda tekrar yepyeni videolarla buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.